Evet, eldivenlerimiz hazır. Çıkabiliriz. Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün bebeğimizin 20. haftalık ayrıntılı ultrasonuna gidiyoruz. Şu an öyle bir dışarı çıktık ki. Yüzüm niye bu kadar şiş çıkıyor ya? Çok garip. Sanki böyle hani şey vardı. Ben efsaneyim şeyi miydi, filmiydi o tek.
Evet. Will Smith oynuyordu.
<laughs> Şu an sanki o filmdeymişim gibi hissediyorum. Her yerden böyle zombiler gelecekmiş gibi. Neredeyse kaç haftadır dışarı çıkmıyorum. Bayağıdır dışarı çıkmıyorum. Çok garip geliyor. Neyse, eldivenlerimizi ve ağızlıklarımızı aldık. Kalabalık bölgelerde kendimizi koruyacağız. Çok da böyle korku dolu da olmak istemiyorum. Kafama takınca gelip beni bulur diye korkuyorum. Ama tedbirli olmakta fayda var değil mi aşko?
Tabii ki.
Şimdi Nişantaşı'na gideceğiz. Doktorumuz Nişantaşı'nda. Çok merak ediyorum Nişantaşı'nın ne durumda. Evet, şimdi yola çıktık. Çok heyecanlıyım. Yolların doluluk oranına ve boşluk oranını çok merak ediyorum. Ayrıca geçen gün görümcem geldi. Tatlış Esruş. Onunla birlikte yemek yapalım dedik. Evimizde, yani mutfağımda bir katil varmış. Haberim yok yani. Yeni aldığım işte rende vardı. Ondan sonra onu kullanalım dedik. İkimizi de gazi etti ya ve hala şurada ufak bir yara var, geçmiyor yani. Ve görümcemi de gazi etti. Bizi resmen ikimizi de bıçak altına aldı ve kesti bizi yani.
O sizin beceriksizliğiniz değil yani.
Hayır, rende çok bıçak çok keskindi. Öyle bir rende yok yani, kafa koparır. Aa, insan!
Niye şaşırıyorsun ya?
<laughs> Giderken böyle. Aa, burada da insan. Bak kadın hiç ağzında korumasızlık çıkıyor. <laughs> Aa bak, yaşlı bir dede. Kaç yaşındasın sen? Söyle bana, yaşını söyle.
Sen tabii hiç evden çıkmadığın için farkında değilsin yani. Gayet aslında insanlar dışarıda şu an.
Ben bayağıdır çıkmıyorum.
Bayağı kalabalık.
Emre tabii bazen bankaya uğruyor.
Şaşkın.
Onu markete yolluyorum falan. Sonra kendisini dezenfekte ediyorum. Sonra bana kızıyor.
Hortumla dezenfekte sıkıyor kapının girişinde bana.
Bu kadar abartmıyor musun diye bana kızıyor. Siz de ona kızar mısınız lütfen? Hamişim ben, hamiş.
Ve farkındayım tabii ki.
Arabanın içinde kolonya falan taşıyoruz. 80 derece olması lazım kolonyanın, biliyorsunuz ki. Ve araba iğrenç kolonya kokuyor yani.
Tamam, eldivenleri tak. Asansörde falan bineceğiz. Al. Al. Emre uyuz oluyor böyle şeylere.
Evet, ameliyat başlasın.
<laughs> Mantıklı.
Çok küçük geldi bana yani. Sen small istedin diye small aldım.
Bir small bir medium alsaydık. Çok iyi oldu ha.
Çok spastik oldu.
Elin inceldi aşkım.
Çok mu kalındı?
Ay kıllara yapıştı. Ay. Ağızlıkları takmak istemiyorum şu an. Kalabalık bir ortama gitmiyoruz zaten.
Niye? Hava yoluyla geçmiyor mu ya, solunum yoluyla?
Takalım mı? Midem bulanıyor.
Yani sen böyle yarım iş yaparsan olmaz ki.
Aa, hemen nasıl beni suçluyor görüyorsunuz değil mi? Hemen hazır ya.
Yani bir iş yapıyorsan tam yapacaksın o zaman.
Al tak, of.
Tak maskeni o zaman.
Sen de tak. Gıcık. 2 dakika yürüyeceksin şuradan şuraya. Sırf size artistlik yapıyor.
Evet, 2 dakika. 2 dakika yürüyeceksin zaten. Niye eldiven taktın?
Eldiven taktır değil mi? Ama dokunacaksın kapıya mapıya. Ne alakası var bununla? Ayrıca bunlar bir işe yaramıyor hayatım. Niye düzgün bir şey almadın?
Bunu bulabildim, ne yapayım?
<laughs>
Yoktu.
Kendine mi bakıyorsun? <laughs> Ay, ameliyat kokuyor bunlar. Hiç hoş değil.
Normalde bu maskeyi hasta olanlar taksın demiyorlar mı? Ben maske taktığım için hasta izlenimi veriyorum sanki dışarıya.
Ediyorlar ha. Bak bahanelere bak ya. Ben de böyle konuşurken ağzımın gözü oynamaması çok garip geliyor. Sanki başka biri konuşuyormuş gibi.
İlla mimik yapacaksın yani.
Ya, o kadar güzel dudaklarım vardı Allah aşkına. Öf, bu ne be? Çok kötüymüş maske olayı. <laughs> Bak insanlar maske takıyor. Takan varmış gerçekten. Kapalı alana girdik, hadi takalım. Doktorum Murat Yayla bu arada.
Evet.
Merhaba.
Hangi bölüm? Yardımcı oluruz.
Murat Yayla.
Ha, dördüncü katta. 7 sene.
Teşekkür ederim.
Dördüncü kat 11 numara.
Hadi bas. Aşkım şu çakmaktan yapalım. Kumaşta 4 gün kalıyormuş.
4 gün. Oha.
Öf, nefes alamıyorum ki. Nefes problemim var zaten. Sen nefes alabiliyor musun rahat rahat ya?
Evet, alabiliyorum.
Ben niye alamıyorum?
Tamam, biraz darlık yaratıyor ama.
İçeride virüsten değil şeyden boğulacağım. Maskeden. Şimdi doktorumdan bahsedeyim size. Doktorum Murat Yayla. Ayrıntılı ultrason yapan. Zaten önceden size doktorlarımı paylaşmıştım ayrıntılı ultrason için. Kendisi çok tatlı bir doktor. Evet, geldik. Heyecanlı mısın bebişini göreceğin için?
Evet. Çok heyecanlı.
Merhaba.
Tuzu o dönem yani mesela turşu, cips vesaire, tuzlu fıstık, onları abartırsanız vücut tuza alışıyor, hep istiyor. Bu aylar bir şey olmuyor. Yiyin istediğiniz kadar, bir şey olmaz şimdi. Ama gebelik sonunda aynı dozda yediği zaman tavana fırlıyor falan.
Arada böyle zıplıyor, hıçkırık gibi bir şey olabilir mi?
Hıçkırık yapar, evet.
Beni uyandırıyor çünkü.
Aha. Bakın burada da elini koymuş, uyuyor.
Bu da bir kenarda dursun. Şöyle son bir fotoğraf alabilirsek ondan. Şöyle. Eliyle yüzünü kapatıyor, görüyor musun?
Ben de öyle doğmuşum.
Ha, elle mi gelmişsiniz?
Evet ya, elim yanağımda gelmişim ve hep öyle uyuyorum.
Aa, o zor dondurum. O kötü. Evet bakın nispeten öbüründen biraz daha iyi. Yine eller yüzünün önünde. Tersten baksak burada bir eli var gibi. Heh, işte. Photoshop'la <laughs> bu kadar. Değilse sarısını verelim.
Evet, şimdi doktordan çıktık arkadaşlar. Ay, her şeyimiz normal. Böyle de sanki ben konuşmuyormuşum gibi ya. Aha, araba yok aşkım.
Aa, nerede acaba?
<laughs> Her şeyimiz normal. Zaten görüntüleri böyle biraz Emre'ye çektirdim. Görmüşsünüzdür. Sadece beklediğimizden biraz daha geç doğacak bebişimiz. Yani bu oluyor ki döllenme gününü yanlış hesaplamışız ilk başta.
4-5.
9 Ağustos'ta gelmiyor da 12 Ağustos'ta gelecek. Yani ben normal doğum için 15 Ağustos'a kadar bekleyebilirmişim. Onu size söylüyor ayrıntılı ultrasonda. İstanbul'un sessizliği. Yani Nişantaşı'nı hiç böyle düşünmezdim ya. Şaka gibi. Ya gerçekten bu durum artık çabucanak geçsin ya. Çabuk iyileşilmesini istiyorum. Hemen kolonya alalım. Al kolonya. Ben eldivenimi değiştirdim zaten.
Sağ.
Oh be. Ben bu arada ikinci eldivenlerimi taktım psikopat gibi. İğrenç bir şey değil mi bu?
Yani öyle yaşamak zor.
Evet, şimdi bebi işimiz 9 Ağustos'ta gelecekti. Ama biz döllenme gününü, bebişin ilk işte karnıma düşüş gününü yanlış hesapladığımız için bebişimiz 12 Ağustos'ta doğum gözüküyor. Ama doktor diyor ki ayrıntılı ultrasonda eğer normal doğum istiyorsan ne kadar uzatabilirsin? 15 Ağustos'a kadar uzatabiliriz değil mi? Normal doğumu.
Evet, 15'e kadar beklenebilir dedi.
Ben evde ay ben korkuyorum sancım geldi onun da gidiyorum dersem dedi ki doktorlar seni işte hemen erkene alır. Ama evde 15 Ağustos'a kadar bekleyebilirsin dedi.
Normal doğum için.
Normal doğum için.
Sezaryen için de 5 Ağustos'tan önce
5 Ağustos. Yani ben 15'inden önce gidersem ki gelebilir. Ama sancısız gidersem doktorlar ay alacağız alamayacağız diye sezaryen'i hemen alabiliyorlarmış. O yüzden ben evde bekleme kararındayım. Ve şey söyledi. Bunu Türk kadınları ve Türkler yapmıyor dedi doktor. Bu bence çok önemli bir detay. Ben dedim ki normal doğum için ne yapmamız gerekiyor dedim. Spor harici. En önemli şey dedi cinsel ilişki dedi arkadaşlar. Türk erkekleri <laughs> çocuklarına zarar vermemek için ve anneler ay çocuğum var diye psikolojik şeye girdiğimiz için yabancılar da o yüzden çok fazla normal doğum oluyormuş. Bunu takmıyorlarmış. Bir şeyler oluyor.
Bir geçsin. Allah sağlık versin. Ay şu an her şeyden önce sağlık önemli. Yani mesela eğer sizin rahminiz darsa bir ilaç veriyormuş doktor. Zaten videoda sesi çıktı mı bilmiyorum ama o ilacın içerisinde de bu spermin, sperm mi dedi ona?
Ben gibi bir şey söylüyorum. Tam hatırlayamadım.
Ya işte bizim halk diliyle sperm yumuşatıyor sizin rahminizi. Şey de yumuşatıyor. Cinsel ilişkiye girdiğinizde biraz ayıp. Ayıp aslında bu ayıp bir şey de değil yani. Biz Türkler konuşamıyoruz neden, özürlüyüz bu konuda. Kaygınlaştırıcı sıvı ürettiği için vücudunuz, o da sizin rahminizi yumuşatıyor. Ve verdiği ilaç içerisinde de aslında spermin içinde olan bir madde oluyor. Sizin rahminizi yumuşatıyor.
Aynı ham maddeden.
Aynı ham maddeden yapıyorlarmış. Bunu kullanma diyor. Cinsel ilişkiye gir diyor. Şu an cinsel ilişkiye hani her dakika böyle gençler zıpır zıpır girme diyor tabii ki de. Şu an mesela prezervatif kullanma dönemi dedi. Ama doğuma yakın haftada bir kere prezervatif kullanmadan yapın dedi. Ondan sonra bence bu mantıklı buluyorum. Yabancılar yapıyor yani. Türklerde bir garip var diye düşünüyorum. Ne diyorsun bu konuya Emre?
Ya doktorlar zaten yasaklamıyor dedi ki.
Yasaklamıyor da işte ama nedense bizim içimiz.
Ama insanlar psikolojik olarak içinden gelmiyor herhalde yapması.
Vücudum ilgisini çekmiyor galiba.
Normal doğumu rahatlatıyormuş. Haftada bir olması en azından.
Yani bu ayıp bir şey değil aslında. İnsanlar bunu ayıp bir şeymiş gibi düşünüyor.
Niye ayıp bir şey olsun ki yani?
İşte konuşmaktan çekiniyor falan filan.
Çocuğu yaparken utanmıyor mu?
Yani bence 20. haftaya kadar ilk 3 ay, 2 ay falan diyorlar ya cinsel ilişkiye girmeyin. Öyle bir şey yok arkadaşlar yani. Hatta 20. haftaya kadar daha çok yapın.
Paso yapın.
<laughs>
Yataktan çıkmayın diye.
Hatta şu an karantina altındayız, yapın yani. <laughs> Normal doğum istiyorsanız.
Nüfus patlaması yaşanabilir zaten burada yani.
Ben hamilelerden bahsediyorum ya. Allah Allah. Hatta bunun bir sürü belgesel şeyleri varmış, raporları varmış. Biz bunu diyor daha önceden keşfettik diyor Murat Bey. Ama diyor işte Türkler diyor bunu bilmiyordu. Ayrıca diyor yürüyüş ve yüzme dedi. Ben çok yüzme istiyordum ama bu koronacuk sağ olsun. Yani şu an ben kusura bakmayın ama haftanın bir günü bütün giyinip Belgrad'a gidip bir yürüyüş düşünüyorum yani. Herkes şu an bana küfür edebilir, kısabilir ama ve evde de yoga düşünüyorum. Çünkü kaslarım gerçekten zayıfladı ve normal doğumda da kasların güçlü olması lazım dedi. Ama şöyle çok da kaslı olmaman lazım. O bile kasıyormuş çocuğu işte doğuramıyormuş. Böyle böyle bilgiler. Şimdi evimize alışveriş yapacağız. Şimdi biliyorsunuz ki marketlerde şey oldu. Sıra halinde.
Sabah 9, akşam 9.
Ay, sıra halinde girilmiyor mu marketlere?
Ne?
Sıra halinde.
Ha, sıra halinde.
Ne anladın?
Evet. <laughs> Sıra haneler falan enteresan bir şey oldu.
Ne bir yanlış konuşuyorum ya, yakalamışım diye sevinecekti ama yakalayamadı.
Ay Mecidiyeköy'e bakın. Mecidiyeköy'e.
Mecidiyek. <laughs>
<laughs> Hayır ama çok şaşırdım ya. Nefret ederim Mecidiyeköy'den. Çok kalabalık diye o kadar küfür ettim sana. Ey Mecidiyeköy. Bak gördün mü ne oldu sonu?
Vallahi durak yine o kadar boş değil.
Nerede? Evet ya. Ama bunlar zorunlu çalışan insanlar mı? Eve kızım eve. Bak adama bak ya, gayet keyifli keyifli yürüyor. Lay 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 lay. Ben durağı merak ediyorum.
Şu an durakta bekleyenlerden hiçbirinde maske yok.
Evet ya, durakta bekleyenlerin hiçbirinde maske yok.
Ve omuz omuza duruyorlar şu an.
Biz omuz omuza verdik, bu virüsü yeneceğiz diyorlardı. Aa. Yok, bunlara korona uğramamış. Özlediniz mi İstanbul trafiğini?
Aynayı
Özledin mi?
Ne bağırıyor kız? Hayır, hiç özlemedim tabii ki.
Ben özledim vallahi ya. Trafikte Starbucks içmeyi bile özledim.
Starbucks seçiyormuş altına bak. Niye seçiyorsun Starbucks?
İlahi güçler.
Nesini seçiyorsun?
Ne?
Starbucks'ın nesini seçiyorsun?
Ay kendisi Roberts Cafe ya şimdi. O yüzden kız. Aşkım tek bir yerde şeyiniz var ama. Bayin var yani. Starbucks her yerde ulaşılabilir. Bir kahve için Beşiktaş'a mı geleceğim? He?
Gelme sen. Sen gelme tamam.
<laughs> Ne hissediyorsun baba olarak? Kızını gördün. Her yerini gördün kızının.
Bilmiyorum ya. Çok garip. Kucağıma almadan tam anlamıyla anlayamayacağım herhalde. Çok heyecanlıyım. Merakla bekliyoruz. Nasıl bir şey olacak?
Emre heyecanını çok göstermez. O yüzden neresi heyecanlı bunun diye <laughs> konuşabilirsiniz. Ama doğduğunda ilk heyecanlanan o olacak büyük ihtimal.
Ben girmeyi düşünmüyorum ya.
Aa.
Senin doğumuna.
Niye?
Bilmiyorum.
Aa, ne biçim babasın be?
Dayanamam herhalde ya.
Ay böyle baba mı olur? Doğuma girmemek ne demek ya?
Nasıl olmuyor baba?
Her şeyi yaşayacaksın benimle. Öyle şey mi olur? Saçmalığa bak. Bayılacağım diye mi korkuyorsun?
Vardı ya bir tane fotoğrafı var abi. Yerde yatıyordu böyle.
Sen bayılacağım diye mi korkuyorsun?
Bayılmış. Ya ben bayılmam da.
Hayatında ilk defa böyle bir deneyim yaşayacaksın. Bunu neden kendinden mahrum ediyorsun?
Peki sen beni görmek isteyecek misin öyle bir anda?
Evet, elini sıkacağım böyle.
Niye bu kadar çok istiyorsun?
Her yerini sıkacağım. Hayvan yapacağım.
Şu an mikroplu eldivenlerle benim bütün suratım elledin yalnız bir saçımı.
Aşkım bu yeni taktım bunu.
Ne zaman taktın onu?
Korona kaptı. Aşkım kolonyalı mı? Yeni taktım bunu. Ben sen değilim.
Önlemler buraya kadar zaten.
Ay iyi ki bir şey aldın ha. Öf. Kaç tane eldiven taşıyorum çantamda. Sırf size gıcıklık yapıyor bana. Konuşun orada diye. Uyuz.
Şu an alışveriş falan yok. Direkt eve gidiyorum ben. Duşa gidiyorum şu an.
Linç yemem için puşluk yapma. Hassas konular. Millet zaten kızmaya yer arıyor evde sıkılmış. Bütün linçleri bana yedirecek. Gıcık. Linç. Evet artık alışverişe gidelim.
Evet, size alışverişimizi de çekecektik ama şu görmüş olduğunuz Carrefour İstinye mağazasında ne yazık ki çekim yasakmış. Hiç ikimiz de Emre ile birlikte anlam veremedik. Bence çok saçma bir şey. O yüzden çekimi durdurdular. Market çekimini yapamadık sizinle birlikte. Koskoca İstinye Park AVM'de çekiyoruz. Milyonlarca insan var yani orada. Buraya gelmişler, çekimi yasaklıyorlar. Neyse. Of. Sinirlendim. Hamileyi sinirlendirdiler.
Kızdırmayın aşkımı.
Şimdi eve geçiyoruz ama eve geçmeden öncesinde somon bulmak istiyoruz. Kamerayı, telefonu, cüzdanı, eve gidince her şeyi yıkayacağım kendimle. Çıkmayadan daha iyi. Psikolojisi bozulur insanın be. Dudağım kanadı resmen. <gasps> Vampir oldum şu an. Sinirden dudağım çatladı. Evet, şimdi eve geldik. Çok yoruldum yalnız. Bu eldivenleri falan değiş, ağzını bilmem neni değiş. Bu beni gerçekten çok yordu. Evden dışarı çıkmayı düşünmüyorum. <laughs> Somonlarımızı bulduk. Bunları Sarıyer'den, tabii ki de balıkçıdan aldım günlük. Carrefour özellikle uyuzum. Zaten cumadan kalmış. Şimdi her şeyi yerleştirdim. Bari diyorum alışveriş videosunu çekemedik. O yüzden bu akşam somon yiyeceğiz. Bir de güzel bir salata yapacağım. En azından dedim ki onu çekeyim dedim. Değil mi Melis? Bir şey olsun.
Uuu.
Şimdi salatanın tarifçisi var. <laughs> Asıl ustası. Şöyle yaptı büyük ihtimal.
Evet.
Evet, havuçları böyle yapabilirsek.
<laughs> Daha iyi bastırman gerekiyor.
Elimi kesmekten korkuyorum çünkü kaç seferdir elimi kesiyorum yani.
Elini kesersin. O yüzden şeye yatırıp yapman gerekiyor, tahtaya.
Evet, MK'dan da bir şey geldi. Şöyle.
Hı hı. Dikkat et.
Evet.
Başarılı oldu bu.
Her şey deneye deneye. Ama efsane bir salata. Güzel oluyor ya, çok artistik.
Yani değişik bir şey.
Havucu ikiye böldükten sonra böyle yatırıp yapabiliyorsunuz böyle. Çok güzel bir salata olacak ama. Bayılacaksınız.
Hı hı.
Bunlar da somon için.
Dik dur ya, göbeğinden dolayı mı kambur duruyorsun?
Yoruldum bugün, yoruldum. Şimdi bunlar burada dursun da somonları koyalım.
Somonu yağlayıp soslaman lazım.
Nasıl bir sos istiyorsun?
Ne bileyim, böyle yapılmaz mı?
Böyle de güzel oluyor.
Daha önce yaptın mı?
Evet.
Beğenildi mi?
Ben beğendim.
Ay, nasıl elliyorsun onu öyle?
Biraz kötü kokay.
Bakayım. Dökme üstüme. Evet, çok kötü kokuyor. Ay.
Şimdi limonlarımızı koyalım.
Çok ekşi olmasın.
Ay, çok güzel tat veriyor.
Bu kadar mı koyacaksın?
Hı.
Üzerine hiçbir şey dökmeyecek misin?
Dökeceğim de sabırsızsın ha.
Patates?
Patates yapmadı.
Yapma.
Patates de şeker.
Şeker mi?
<laughs>
<laughs>
Sarımsak da olsun. <laughs> Patates de şekere geçiyor ya, aslında sağlıklı değil.
Ya yediğimiz şeker o olsun abla.
Ama bana patates yasak mesela, doktor yasaklamıştı.
Nasıl patates yasak?
Evet. Bugün doktor cips mips tuzlu şeyler de yasak dedi. Hele 7. ayda.
Neden?
Yüksek tansiyon. Tansiyon olma olası.
Hangi cips? Bildiğimiz cips mi yoksa ev cipsi de olur mu? Tüm kızarmış patatesler mi?
Evet.
Bunu işte soslayıp da koyabiliyorsun. Üzerine baharat koymayacak mısın mesela?
Defne yaprak koyacağım, vereceğim.
Ne kadar zormuş somon pişirmek.
Ne zannettin? Ama tabii soya soslu falan da şey yapabiliyor.
Hayır, soya sosuna gerek yok. Baharat olmaz mı diye dedim.
İşte bir sürü şey var. Susamlı soslar var.
Neyse, takipçilerin önerilerini bekliyorum.
Bence herkes öneride bulunacak şu an.
Çünkü bu çok sade. Tamam, çok defne yaprağı koyma.
Peki. Başka ne istersin mesela?
Ne bileyim ben, hiç bilmiyorum.
Bu güzel. Bu zaten kendi yağını verecek.
Yağsız demiyorum ki.
O yüzden ekstra ama yani böyle portakallı falan sos yok. Şimdi biraz da portakal sıkacağım üstüne.
Baharatsız diyorum.
Biraz da limon.
Portakal tadı gelecek mi?
Biliyorum.
<laughs> Bilmiyor musun? Nasıl bilmiyorum?
Tadacaksın. <laughs> Çok balığa sıkmıyorum bu limonları.
Çok limon koyma.
Benim işime karışma. Denediğinde bıdı bıdı yapar.
Vallahi son zamanlarda neyini çok sevdiysem onu yapamadın.
Son zamanlarda değil, bir pilavımı yapamadım. Konuşma şimdi.
<laughs> Hoşçakalın balıklar.
Pilavımı da tencerem küçük geldiği için yapamadım.
Bismillah.
Ay sırtım.
Kaç dakika bekleyeceğiz?
Bakacağım ya, öyle dakikasını bilmiyorum. Güzel olur.
Sebzelerini iyice yıkadın mı bakalım?
Evet, onları karbonat ve sirkeyle yine yıkadım. Şimdi ilk öncelikle tarifi söyleyelim. Bu salata için göbek marul, roka, maydanoz. İsterseniz domates atabilirsiniz, o sizin tercihiniz veya avokado da olabilir. Havuçları bu şekilde doğruyorsunuz. Sonra çok az nar ekşisi, bu isteğe bağlı. Sirke, ballı hardal ve bal.
Şey bu hardal ama yine de sen bilirsin.
Ha, hardal tamam ya, işte ballı olacak ya bunun. <laughs> Şimdi ilk önce havuçları sirkeye yatırıyoruz.
Ve tuz. Sirke ve tuz.
Üstüne de tuz. Sirkeyi bol mu koyalım?
Koy üstüne işte. Şimdi de tuz.
Şimdi de üstüne tuz gelecek.
Bu şekilde havuçları öldürmüş oluyor.
Tuz olarak da deniz tuzu, bunu kullanıyorum. Elle karıştırmayalım değil mi? Bunları ilk önce böyle sirkeli tuzlu suda bayıltıyoruz. Bunlar burada kalsın. Başka bir kapta sosumuzu yapalım. Aa, bir de ceviz gerekiyor bu salataya.
Evet.
Şimdi zeytinyağımız. Bizim zeytinyağımız köyden geliyor.
Hangi köyden?
Vallahi bilmiyorum, kayınvalidem <laughs> getiriyor hangi köy.
<laughs>
Hardal.
Ne kadar dökeceğini nereden biliyorsun?
Bunlar biraz göz kararı ya. Yap yap öğreniyorsun. Ben çok yaptım <laughs> tane. Bu balı değil de daha sıcak bir bal kullanalım. Bu da meşhur Marmaris balımız.
Vay be, güçlü hamiş.
Sorma. Bunu beklerken sıkılmayacağım mı?
Neye?
Böyle balın düşmesine.
Sıkılacağım.
<laughs> Sen bu karantinada bayağı sıkılgan bir kız oldun. Farkında mısın?
Daraldım çünkü. Sürekli mutfaktayım. Sirke döktün mü?
Karıştıracağız. Bunun içine de biraz sirke.
Evet.
Karıştıralım da daha limon koyacağız. Ve şimdi marullarımızı ve rokamızı tabağımıza attık. Üstüne şunları yıkayalım. Suda yıkayayım mı?
Yani.
Arada ben Melis'e de soruyorum. Bu sayede biraz havuçlarınız böyle yumuşuyor. Tuzlu suda ve sirkede. Bunları da bu sosu yapın ama çok güzel. Peki sence Meloto bunun üstüne sosu döküp mü cevizleri dökeyim, cevizler de soslansın mı?
Sosu dök. Sonra peyniri koy. Sonra ceviz koy.
Okey.
Yani sosu dök. Karıştır.
Sizin tercihinize göre tadına bakarsınız. Daha ekşi mi istiyorsunuz, ekşi tatlı mı istiyorsunuz? Şimdi peynir. Lor koyalım mı? Niye?
Ya ne loru?
Bu lor çok güzel ama.
Biraz ekşi olmaz mı?
Hayır, çok güzel tadı.
Tamam, lor koy o zaman.
Bak sen ablana güvenmiyorsun ama sen bu tarafa geç bence.
Ama bu taraftan daha güzelsin.
Ah.
<laughs>
Hamileleri kandırmak çok günah, biliyorsun değil mi?
Ama diğer tarafının çirkin olduğunu söylüyorum.
Çok güzel olmuş ama biraz daha limon yapabilirim.
Gerçekten mi?
Bence şu an okey. Ne diyorsun?
Bence de. Somon ne zaman olacak?
2 dakikaya olmuştur. Bunları da attık ve
Ta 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 ta.
salatamız hazır. Bu genelde balık salatası aslında. Gel somonlarımıza bakalım. Oo.
Oo.
Biraz daha var. <laughs>
Bulandık.
Biraz daha var bunun pişmesine.
Nereden anlıyorsun ya?
Etinin tipinden anlıyorum.
<laughs> Beyaz mı olması lazım?
<laughs> Evet. Evet, bugün çok yorucu bir gündü. Saat 2'den beri dışarıdaydık. Bir saattir evdeyiz işte. Saat şu an 8.30'a geliyor. Yemekte geç kaldım. Biliyorsunuz ki ben 7'de yemem gerekiyordu. O yüzden karnım daha çok şişmesin diye hemen <laughs> yemem gerekiyor.
<laughs>
Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Sizleri seviyorum. Sormak istediğiniz soruları tabii ki de alta yazıp soruyorsunuz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kal.